Selamun aleyküm arkadaşlar. İneklerimize sılaj verdik. Bakın yiyorlar. Tosunlara da verdik. Sılajı yiyorlar. Şimdi yemlerinizi getirelim. Biz öğlen de yem veriyoruz. Yemlerini de verdik ineklerin. Tosunların yemi verilecek. Arpa, besi yemi. Ya sen kendi önünü yesene. Bunlar da yesin. Burada ineklerin yemi. Burada da simental danalarımız var. Bu da siyah. Burada küçükler var. Gel kızım gel. Kızım gel. Bak nasıl geliyor bak. Gel. Bu erkek. Simental olan dişi. Bunlar da erkek. Hepsi de. Kendi ineklerimizin danaları bunlar. Satın almıyoruz hiçbir şekilde. Burada da siyah danalarımız var. Bunlar da düvelerimiz. Kuzucılar. Burada da simental düvemiz. Bu da kuzucı. Yeni çekildi. İneklerimiz yemi yiyor. İneklerimize saman, mısır sılajı ve yem verdik. Tosunlara da aynısını yaptık. En sonunda yonca vereceğiz.
Bunlar kurbanlıklar. Hayırlısıyla. Çıkalım ahırdan. Süt makinalarımız iki adet. Düvelerimize de sılaj verdik. Öğlen yem vermeye gerek yok.